Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul haftanın son açılış gününü bugün pozitif tamamladı arkadaşlar. Endeks 0.37 artış ile 11.064 puandan günü tamamladı ve haftayı tamamlamış oldu. Evet, 135 milyara yakın bir işlem hacmi var. Hacim de yüksek ve saat 15.05'te kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir sermaye tavanı arttırımı haberiyle karşınızdayız. Aynı zamanda bedelsiz sermaye arttırımı başvurusu da olan ve gündemi olan bir şirket Sanica Isı Sanayi Anonim Şirketi. Sevgili arkadaşlar, kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Yani daha yeni 21 Mayıs 2024'te bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi vermişti Sanica Isı %100 oranında. Şimdi tekrar arkadaşlar farklı bir sermaye arttırımına gidiyor. Bu da nedir? Kayıtlı sermaye tavanının arttırılması ve geçerlilik süresinin uzatılması ilişkin sermaye piyasası kuruluna başvuru yapılması hakkında. Evet, 500 milyonluk kayıtlı sermaye tavanını 10 milyara çıkaracak şirket, bununla ilgili SPK'ya bugün itibariyle başvuru yapılmış. Daha yeni bedel sermaye arttırımı yapmış olan bir şirketten bahsediyoruz. Evet, Sanica Isı günü %3.89 ile pozitif tamamladı. Oldukça iyi bir performans gösterdi arkadaşlar. Baktığınız zaman son 5 günde %8.80 gibi bir pozitiflik söz konusu. Son bir ayda ise %27.58'lik pozitiflik var. Bedelsiz sermaye arttırımı sonrası hisseye oldukça iyi bir performans yansımış gözüküyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Bu kayıtlı sermaye tavanı sadece SPK başvurusu arkadaşlar. Onayında da yönetim kurulu kararından sonra da buradan haberleri anında öğrenebilirsiniz. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Selamlar, saygılar.